Bir okul Anneler Günü'nde öğrencilerin annelerine hediye almaları kapsamında bir alışveriş merkezine gezi düzenledi. Burada öğrencilerden beğendikleri bir hediyeyi almaları istendi. Her öğrenci hediyesini seçtikten sonra okula geri dönüldü. Sınıf öğretmeni öğrencilerine, "Hadi bakalım bana her biriniz annesi için ne hediye seçtiğini göstersin." İlk öğrenci hediyesini kaldırdı. Elinde harika bir çanta vardı. İkincisinin elinde parfüm, üçüncüsünün ise ayakkabı. Dördüncü öğrencinin ise tıraş bıçağı ve tıraş kremi vardı. Bunu gören diğer çocuklar ona güldüler. Öğretmenin de çok garibine gitmişti. Öğrenciye kızarak, "Çocuğum, bula bula bu hediyeyi mi buldun? Aklın nerede? Sen anneni sevindirmek mi yoksa üzmek mi istiyorsun?" diye çıkıştı. Herkes onunla alay etti. Sevdiği öğretmeni de ona kızınca çocuk ağladı. Öğretmen çocuğun gözlerinden yaşlar aktığını görünce çok üzüldü. Öğrencisine, "Oğlum sen bizim kusurumuza bakma ama neden böyle bir hediye aldın?" diye sordu. Öğrenci bir süre sustu, sonra gözyaşlarını silerek şöyle dedi. "Annem ve babam ben doğduktan birkaç ay sonra trafik kazasında ölmüşler. Beni bu yaşa getiren, her bir şeyimle ilgilenen ağabeyimdir. Birden fazla işte çalışmak zorunda kaldı. Bana hem annelik hem de babalık etti" dedi. Bu sözler üzerine öğretmen de öğrenciyle birlikte gözyaşı dökmeye başladı. İlerleyen günlerde zengin ebeveynlerden biri hikayeyi öğrendiğinde çocuğun abisiyle tanışıp şirketlerinden birinde işe aldı. Evlenme aşamasındaki abisine yardımını sürdürdü. Onlara bir daire de tahsis etti. Yardımsever aile öğrencinin abisine şunları söyledi. "Yetim kardeşine verdiklerin için Allah katında ne büyüksün. Dünya ve ahiretin mamur olur inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bir kimse sırf Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, elinin dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap vardır.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.